Evet, telefonumuzu alalım. Alo, selamünaleyküm.
Alo.
Buyurun efendim. Hayırlı sabahlar.
Hayır, ben
Allah şifa versin. Rahatsız mısın?
biraz rahatsızım hocam.
Allah şifa versin. Buyur kardeşim.
Ben size bir soru soracağım hocam.
Evet, dinliyorum.
Ee, ben altı yedi seneden beri kurban kesiyordum.
Evet.
Ee, bu sene kesemedim. Bu sağlık sorunlarından dolayı çok yıprandım.
Tamam.
Ee, kestiğim kurban etinden ben dışarıya veremiyorum. Ee, şey, yoksullara yani veremiyorum kimseye.
Kimseye vermiyorsun. Hı.
Efendim,
Yani yoksullara, fakirlere dağıtamıyorum diyorsun.
dağıtamıyorum. Beş, beş tane çocuğum var benim.
Evet.
Onları paylaşıyorum. Sen ne olacak ki bir hisse.
Çocukların ay- ayrı mı oturuyor?
Ee, evet, evet. Hepsi ayrı hisse.
Onlar ayrı. Onlara dağıtmış oluyorsun zaten. Onlar da ihtiyacı var demek ki.
Evet, onlar da ihtiyaç var tabii ki.
O, o dağıttığın zaten işte fakire fukaraya vermekten daha kıymetli oluyor.
Öyle mi oluyor?
Tabii tabii. Yani o, o da pay etmiş sayılıyorsun kardeşim. Onlar en güzel pay.
Evet.
Hiç kendine kahretme. Allah kabul eylesin kesilen kurbanları inşallah.
Amin. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sizinkini de kabul etsin.
Geri kalanında hocam evimizde çoluk çocuk topluyoruz bayramda.
Buyur. Evet.
E, evimizde yiyor. Gelen giden de oluyor.
Doğru. Tamam. Bu sene bu sene kesemiyorum anladım ama ben.
Bu sene kesemedim, kesemiyorum hocam.
E, kesemiyorsan, imkanı yoksa sana da dışarıdan pay verilmesi gerekir.
Benim zaten imkanım zaten yok. Ben sadece eşimden kalan maaşla yapıyorum onu.
Tamam. İnşallah, inşallah senin etrafındaki akrabaların, kesenler, zenginler size de gönderirler. Ee, kurban tadını tatmış olursunuz siz de. Bayramda sizin bu telefonunuzla birlikte bütün kardeşlerime dikkat çekmek istiyorum bir konuyu. Ee, etrafınızı araştırın, akrabalarınızı araştırın. Bayram günü mahzun, kurban eti evine girmemiş insanları bulup soruşturun. Ne olur az da olsa. Yani çam sakızı çoban armağanı. İlla şu olmaz, bu olmaz diye de düşünmeyin. Yani bir e, kaburga kemiği bile olsa diyor Peygamber Efendimiz, sadaka olarak gönderin diyor. Bunları gönderdiğiniz zaman nice insanlar kendileri hatırlanmış olmanın sevincini yaşayacaklar. O, o et onları e, ondurmaz. Onlara bir şey katmaz ama olsun, hatırlanmak bizi unutmadı demek, o da büyük bir sevaptır. İnşallah birbirimizi unutmayalım. Kurban Bayramı'nın bayramının hikmeti budur esas.
Biz başkasına ne kadar gönderirsek Allah Teala o kadar bize değer veriyor ve cehennemde bize onlar şefaat edecek inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.